Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Konya Ramazan İmsakiyesi'ne bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Ramazan imsakiyesini bu videoda sizlere göstereceğiz. 13 Nisan 2021 Salı'dan başlıyor. 12 Mayıs'a kadar devam ediyor. İmsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vaktini öğrenebiliriz. İmsak ve güneş arasında sabah ezanı okunmakta. Akşam vaktine baktığımızda da iftar saatinin geldiğini görebiliyoruz. Konya için Ramazan imsakiyesi videomuzu durdurarak ilgili günün ilgili vaktini rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Ramazan ayı 11 ayın sultanı ve bu senede 12-13 Mayıs'ta başlamakta. Yani daha doğrusu 13 Nisan'da başlayıp 12 Mayıs'ta sona ermekte. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.